Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Eşşerhul Müyesser li Sahihil Buhari adlı eserimize, hadis şerhimize devam ediyoruz. Nurettin Es-Sabuni hocamızın yazmış olduğu bir eser. Evet. Muhammed Ali Es-Sabuni. Devam ediyoruz. Babu zikri evveli bed'il vahyi. Vahyin başlangıcının evvelinin zikredilmesi, zikri, yani ilk vahiy nasıl başladı? Evet, Ruviye an Ayşe'te, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edildi. <clears throat> Bu an harfi mahsuf bir ruviyeye müteallık. O Hazreti Ayşe ki ondan bedel ümmül müminine, ummil müminine <clears throat> mecrur olduğu için ümmi dedik. Ayşe'tenin mansup olmasına bakmayalım. Gayrimunsarif olduğu için Ayşe'te, normalde Ayşe'ti olması lazımdı. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den rivayet edildi. Burası cümle-i duaiye, şurası radıyallahu anha cümle-i duaiye. <clears throat> Allah ondan razı oldu, razı olsun manasında. Anha müennes olduğu için, bayan olduğu için anha dedik. Erkek olsaydı anhu diyecektik. Galet <clears throat> dedi ki Hazreti Ayşe, dedi ki şöyle: evvelu ma budi'e bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evvelu ma, ol bir şeyin evveli ki <clears throat> yani ol bir vahyin evveli ki budi'e başlanıldı, bihi o şey ile, o vahiy ile, kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle ilk başlanıldığı ayet nedir? İlk başlanıldığı vahiy, kendisinin ilk başlanıldığı vahiy er-rü'ya es-saliha diyecek. Salih rüyadır diyecek. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy şöyle gelmiştir diyecek. Er-rü'ya saliha, salih rüya şeklinde. <clears throat> Evvelu ma budi'e bihi Resulullahi minel vahyi. Bu min ma'yı beyan ediyor. Ma olur da min olmaz mı? Külli kaydemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle başlanıldığı vahiy nedir? Er-rü'ya saliha, salih rüya, doğru rüya demek. Saliha, doğru rüya demektir. Nerede görülen salih rüya? Finnevmi, uykuda görülen salih rüya şeklindedir. Peygamber Efendimiz Hira mağarasında vahiy almadan önce <clears throat> ilk önce rüyalarında vahiy görmeye başladı.
Fekâne idi sallallahu aleyhi ve sellem la yera rü'ya, bir rüya görmezdi ki illa ancak caet gelirdi. Nasıl gelirdi? Misle felakı subhi, sabah aydınlığı gibi, onun benzeri gibi gelirdi. Yani ne görürse tıpatıp aynısı çıkardı. <clears throat> Felak aydınlık demek. Sümme sonra hubbibe sevdirildi ileyhi Peygamber Efendimiz'e. Ne sevdirildi? Naibe fail el halâ'u uzlet. Yani yalnız kalma sevdirildi. Ve kâne idi Peygamber Efendimiz yahlu yalnız kalıyor idi. Bi gâri hirâin, Hira mağarasında ne yapıyordu? Yalnız kalıyor idi. Uzlete çekiliyor idi orada. Feyetehannesu. <clears throat> Tehannes, şimdi zaten hadiste tehannesin ne olduğunu söyleyecek. Diyecek ki feyetehannesu fihi, yani feyetehannes ravi açıklama yapıyor. Diyor ki ve huve taabbudu, yani ibadet yapma demektir. Tehannesu fihi, tehannese fihi, yani o mağarada ibadet yapıyor idi. El-leyaliye zevatil adedi, yani sayılı gecelerde, pek çok gece orada ne yapardı? İbadet ederdi. Kable en yenzi'a ila ehlihi, ehline yani ailesine dönmeden önce Peygamber Efendimiz orada sayılı gecelerde ibadet yapardı. Yani gittiği zaman böyle gecelerce kalırmış orada, inmezmiş. Ta ki ne zamana kadar? Azığı bitinceye kadar orada dururmuş. Ve yetezevvedu, azık edinir. Lidhalike, bu iş için, yani Hira'da yalnız kalıp ibadet etmek için azık edinirdi, azık götürürdü. Bazen de Hazreti Hatice annemiz götürürmüş. Bazen Peygamber Efendimiz mağaradan inermiş. Mağaranın aşağılarında buluşurmuşlar. Biraz Hazreti Hatice gelirmiş. Orada Hazreti Hatice ile Hazreti Peygamber Efendimizin buluştukları bir mescit var. Oraya şimdi mescit yapmışlar. Orada buluşup Peygamber Efendimiz'e Hazreti Hatice azığını verirmiş. Sümme sonra yerci'u döner Peygamber Efendimiz ila Hatice'te, Hazreti Hatice'ye feyetezevvedu ve azık edinir limisliha, buna benzer geceler için. Tekrar yani o Hira mağarasında <clears throat> gecelerce kalıp ibadet yapmak için Hazreti Hatice'ye geri dönermiş, azığını alır tekrar yukarıya çıkarmış. Evet, işte insan oğlu da bazen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi insan da hayatında bazı dönemlerde yalnız kalmayı isteyebiliyor. Bazen yalnızlıkta da insan için bir şifa vardır, hayır vardır. Hatta ta ki caehu, ona geldi Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar, Peygamber Efendimiz'e el hakku, hak gelinceye kadar böyle devam etti. Yani vahiy gelinceye kadar, mağarada vahiy gelinceye kadar bu şekilde devam etti. Ve huve, o ne olduğu halde fi gâri Hira'in, Hira mağarasında olduğu halde hak yani vahiy ona gelinceye kadar bu şekilde hep devam etti. Azığını aldı, yukarıya çıktı.
<clears throat> Fecaehu ona geldi, Peygamber Efendimiz'e geldi. El melekü melek yani Cebrail Aleyhisselam. Fekale dedi ki ikra, oku dedi. Kale dedi Peygamber Efendimiz ma ene ben olmadım bi kari'in, okuyucu olmadım. Yani ben hiç okuma bilmem, okuyamam. Kale dedi ki melek, kale dedi Peygamber Efendimiz feahazeni beni yakaladı. Fegaddani beni sıktı. Hatta ta ki belaga minni el cehde ya da el cuhde <clears throat> ta ki diyor takatim bitinceye kadar. Takatim bitinceye kadar. Burada ne demişiz mesela? Benden güç tükenene kadar beni ne yaptı? Sıktı diyor. Benden güç tükenene kadar. Evet. Yani beni yakaladı, beni sıktı. Sümme sonra erseleni, sonra diyor beni serbest bıraktı. Fekale dedi ki tekrar dedi ikinci kez ikra dedi. Kultu ben dedim ki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ben dedim ki ma ene bi kari'in, ben hiçbir okuma bilmem, okuyucu değilim yani. Feahazeni yine beni tuttu. Fegattani beni sıktı. Ethaniyeti ikinci kez. Hatta belaga minni el cehde el cuhde, yani benden güç tükeninceye kadar beni sıktı. Sümme sonra erseleni sonra beni salıverdi. Fekale dedi ki ikra dedi üçüncü kez. Fekultu ben dedim ki <clears throat> ma ene bi kari'in, ben okuyucu değilim, ben okuma bilmem dedim. Feahazeni beni yakaladı. Fegattani beni sıktı. Ethaliseti üçüncü kez yine beni yakalayıp sıktı. Sümme erseleni sonra beni bıraktı. Fekale dedi ki İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem. Alak suresinin ilk 5 ayetini okudu. İkra oku bismi rabbike, Rabbinin ismiyle, ellezî ile Rabbin ki halak seni yarattı. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Değerli kardeşlerim buraya dikkat edelim. Bakın dinimizin ilk emri sadece oku değil. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu çok farklı bir şey. Yani yaratan Rabbimizin adıyla okumazsak bu sefer bilim adamları yetiştiririz ama işte nükleer üreten insanları işte toplu ölüme götürecek olan büyük şeyleri, salgın hastalıkları planlayan, işte atom bombalarını yapan, insanlara acımayan bilim adamları da yetiştiririz. Yaratan Rabbimizin adıyla okumazsak eğer. Yaratan Rabbimizin adıyla okumamız lazım ki insanlara, doğaya şefkatli davranalım. Halakal insane, o insanı yarattı, min alakın, bir kan pıhtısından yarattı. İkra oku ve rabbukel ekrem, senin Rabbin en cömert olandır. En cömert olandır.
Ellezî alleme bil kalem, o ki kalemle yazmayı öğretmiştir. Allemel insane mâ lem ya'lem, insana bilmediğini öğreten odur. Evet. Feraca'a döndü biha bu ayetler ile Alak suresinin ilk 5 ayetiyle döndü. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döndü. Feyercufu fuaduhu, yani kalbi böyle hızlı atarak döndü. Mağaradan aşağıya indi. Fedahale ala Hadicete, Hazreti Hatice'nin yanına girdi. Dakhala ala harfi ceriyle kullanılıyor. O ki binti Huveylid'in kızı Hatice'nin yanına girdi. Yani eşi Hazreti Hatice'nin yanına girdi. Radıyallahu anha cümleyi duayı, Allah ondan razı olsun. Normalde razı oldu idi. Cümle duayı olduğu için inşaya manası veriyoruz. Olsun manası diyoruz. Fakala dedi ki Peygamber Efendimiz zemmiluni zemmiluni, beni örtün beni örtün, üstüme bir şeyler örtün dedi. Hani ya yühel müzzemmil diye bir ayet geliyor ya Müzzemmil suresinin başında. Ey örtüsüne bürünen Resulüm, peygamberim. Kumil leyle, işte ya yühel müzzemmil diye ayet geliyor ya. Evet, fezemmeluhu, onu örttüler hatta ta ki zehebe anhu er-rav'u. Korku ondan gidinceye kadar onu örttüler. Fekale dedi ki li Hatice'te, Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'ye dedi ki, Hatice'ye dedi, söyledi yani başından geçenleri anlattı. Ve ahbaraha, o Hatice'ye haber verdi, el habera. Haberi haber verdi yani gördüğü şeyleri anlattı. Lekad haşitu, ben korktum ala nefsi. Peygamber Efendimiz diyor ki ben kendimden korktum. Bu başıma gelenler beni korkuttu. Fekalet Hatice'tu, Hazreti Hatice dedi ki kella, hayır hayır, sakın ha korkma. Vallahi Allah'a yemin olsun ki ma yuhzike, Allah seni ma yuhzike Allahu ebeden, Allah ebediyen seni rezil etmez, sana utanç vermez. İnneke, burada işte Peygamber Efendimizin güzel hasletlerini, yani peygamberlikten önceki güzel hasletlerini de bize sayıyor. Ne kadar kamil bir insan olduğunu bize gösteriyor. İnneke letasilu errahime, sen rahmi bağlarsın, yani sıla-i rahim yaparsın, rahmi gözetirsin, yani akrabalık bağını koparmazsın, akrabalarla ilgilenirsin. Ve tahmilu el kelle, kel zayıf demek, zayıfı taşırsın, yani yardım edersin zayıfa. Ve teksibu el ma'dume fakira, teksibu tu'inu yani fakire yardım edersin, destek çıkarsın, ona kazanır bir şeyler verirsin. Ve takri, sen ne yaparsın? Takri yani tukrimu, ikram edersin. Neye? El-zayıfa, misafire. Misafiri ikram etmeden geri çevirmezsin. Misafiri ikram edersin, onu ağırlarsın. Ve tu'inu, yardım edersin. Ala nevaibil hakkı, yani hakkın naipleri üzerine. Yani demek al hak burada Allah, Allah'tan gelen musibetlere uğrayan kişilere sen ne yaparsın? Yardım edersin. Adamın başına mesela bir cenaze hadisesi olmuştur.
Bir başına bir hadise, bir felaket, afet gelmiştir. O başına felaket, afet gelenlerin diyor hep yardımcısı olmuşsundur. Onları arkadan vurmamışsın, yüzüstü bırakmamışsındır. Ne kadar güzel hasletler. Sen böyle bir insansın. Allah seni rezil eder mi diyor. Fendalakat bihi Hatice'tü. Hazreti Hatice indalaka bi götürmek manasına geliyor. Onu götürdü. Hatta ta ki etet bihi onu getirdi. Nereye? Varakate bne Nevfel'e, Varaka bin Nevfel'e onu getirdi diyor. Etabi getirmek manasında. O da İbni Esed İbni Abdüluzza İbni Ammi Hatice'te. Hazreti Hatice'nin amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e ne yaptı? Amcasının oğluna Peygamber Efendimiz'i getirdi. Ve kâne idi o Varaka bin Nevfel imra'en bir kişi idi. Tenassara fil cahiliyeti. Cahiliyede Hristiyanlığı seçmişti. Hristiyan olmuştu. Ve kâne idi yektubul kitabe yazı yazıyordu. Kitap yazıyordu. El İbraniye İbranice yazılar, kitaplar yazıyordu. Feyektubu yazıyordu. Minel İncil'i İncil'den. Bil İbraniyeti İbranice şeyler yazıyor idi. Maşaallahu en yektube. Allahu Teala'nın yazmasını dilediği kadar. Yani bu bir tabir. Allahu Teala'nın istediği kadar, izin verdiği kadar şeyler yazıyordu yani. Gücünün yettiği kadar bir şeyler yazıyordu. Ve kâne idi şeyhan kebiren, çok yaşlı bir ihtiyar idi Varaka bin Nefel. Kad amiye ve artık gözleri kör olmuştu. Genelde o bölgede insanlar kataraktan dolayı gözleri kör oluyorlar. Nasip oldu bizler de elhamdülillah onlarca insanın gözünü açabildik, katarak ameliyatı yapabildik. Siz değerli kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. Afrika'daki gözleri kör olan, ame olan, katarak olan kardeşlerimize yardım edin. Onları desteksiz bırakmayın. Bir kişiyi gözünü, mesela bir babanın gözünü açtığınızda o baba gidip çalışıyor, bütün ailesine, anasına, babasına, çocuklarına, herkese bakıyor. Bir kişiyi gözünü açtırdığınızda bütün bir oradaki aileye, büyük bir aileye yardımcı olmuş oluyorsunuz. Evet, fekalet lehu Hatice'tu. Hazreti Hatice ona dedi ki Varaka bin Nefele, ya ibn ammi, ey amcamın oğlu, isma işit, minebni ahike, kardeşinin oğlundan işit. Yani burada diyorlar ki Peygamber Efendimizle ilgili Varaka'nın 3. kuşak babası Peygamberimizin 4. kuşak babası ile kardeşti. Ondan dolayı dedi ki kardeşinin oğlundan işit. Fekale lehu Varaka bin Nefel ona dedi ki ya yebne ahi, ey kardeşimin oğlu, mâzâ tera, sen ne gördün anlat bakalım. Fe ahbarahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona anlattı, haber verdi. Habera ma ra'a, gördüğü şeyin haberini, yani gördüklerini anlattı. Fekale lehu Varakatu. Varaka bin Nefel Peygamber Efendimiz'e dedi ki hâzâ bu, yani senin gördüğün o şey en namusul ekber. Bazı yerlerde namusu ekber diye geçiyor. En namusu namustur. Ellezî öyle bir namus ki Nezzelallahu, Allah indirdi onu ala Musa. Allah'ın Musa'ya indirmiş olduğu namustur. Bazı yerlerde namus ekber diye geçiyor. Ya leyteni, keşke ben olsaydım, fiha o günlerde, o yani senin dinini tebliğ edeceğin o meşakkatli günlerde olsaydım da ceza'an ne olsaydım, genç olsaydım. Leyteni keşke ben olsaydım, leyteni ben olsaydım, ekune leyteni ben olsaydım, ekunu hayyen. Yani leyteni keşke ben, öyle mana verelim. Leyteni keşke ben ekunu olsam, ne olsam, hayyen, diri olsam. Yani o dinini tebliğ edeceğin günlerde genç olsam, diri olsam, olsaydım diye böyle bir şeyi temennide bulunuyor. Çünkü yuhricuke seni çıkaracak, kavmuke senin kavmin, veya bu iz hine manasında da olabilir. Hine yuhricuke kavmuke, kavminin seni çıkaracağı zaman keşke ben diri olsam, hayatta olsam ve genç olsam. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eve muhriciyehum, yani beni çıkaracak mı hum onlar, beni memleketimden mi çıkaracaklar Mekkeliler? Kabilem. Kale dedi ki Varaka bin Nefel, naam evet seni çıkaracaklar. Çünkü esas gerçek İncil'de, mesela Barnabas İncil'inde yazıyor. Barnabas İncil'in bir bölümünü bu Mevdudi'nin Saf suresinin tefsirinde okumuştum. Bayağı 3-5 sayfa almış orada. Yani okuduğumda sanki Siyer-i Nebi okuyorum. O kadar Efendimiz'i detaylı anlatmış. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bile bazı yere geçiyor ya, يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ. Peygamber Efendimiz'i evlatlarını tanır gibi tanıyordular. Allah-u Teala her türlü bilgiyi vermişti onlara. Hatta Medine'ye gelen Yahudiler son peygamber oraya hicret edecek. Ona iman etmek için ta önceden gelip oraya yerleşiyorlar. Ama sonradan tabii ki o ilk gelen nesil ölüyor. Sonraki gelenler bunu kabul etmiyorlar. İnat yapıyorlar ondan sonra. Naam evet. Lem ye'ti gelmedi raculun bir adam. Şey diyor ki Varaka bin Nefel, bir adam gelmedi. Kattu kesinlikle bimisli ya da getirmedi. Ye'ti bi ile kullanıldı mı getirmek manasına geliyor. Bimisli ma ci'te bihi. Senin getirdiğin şeyin bir benzerini hiçbir adam getirmedi ki illa ancak o diye ona düşmanlık yapılmasın. Yani senin getirdiğini hangi adam getirdiyse ona düşmanlık yapıldı. Yani tüm peygamberlere böyle düşmanlık yapıldı. Ve in yudrikni, şayet beni idrak ederse, beni yakalarsa, yevmuke senin günün, yani o senin tebliğ günlerin beni yakalarsa, yani ben o günlerde yaşarsam, ensurke sana yardım edeceğim, nasran Müezzeran yani böyle güçlü bir şekilde, bariz bir şekilde sana ne yapacağım? Destek vereceğim, yardım edeceğim. Sümme sonra lem yenşeb, bu bir tabir, lem yenşeb varakatu en tuvfiye. Sonra diyor çok uzun zaman geçmedi diyor. Varakatu varaka bu en ki manasında en tuvfiye vefat etti. Yani çok zaman geçmedi. Yani sümme lem yenşeb çok fazla zaman geçmedi. O aradan çok fazla zaman geçmedi. Varakatu tuvfiye. Yani Varaka ne yaptı? Vefat etti. Ve feteral vahyu vahiy de kesildi. Yani fetret devri diyoruz ya, 1, 2, 3 sene ilk ayetten sonra ne yapılıyor? Ayetlerin arası yani vahyin arası kesiliyor. Peygamber Efendimiz iyice kendini toparlasın, yeni gelecek olan vahiylere hazırlansın diye bir müddet vahiy gelmiyor bu şekilde. Ondan sonra şimdi lafızların şerhini yapacağız. Ondan sonra hadislerden neler öğrenilir, neler istifade edilir onlara geçeceğiz. Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız.